Artık gelme istemem, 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 gelme. Artık gelme istemem, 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 gelme. Artık gelme istemem. Hevesim kaçtı bir kere, başkası değmiş tenine. Bu konu aştı beni de. Artık gelme istemem. Kimi koyduysan yerine, sus etme bana tek bir kelime. Unuturum elbet seni de. Artık gelme istemem.
Reis Poligon oynuyor.
Başkası değmiş tenine. Bu konu aştı beni de. Artık gelme istemem. Kimi koyduysan yerime, sus etme bana tek bir kelime. Unuturum elbet seni de. Düzeni bozamazsın sen de seni seveni üzersin. Bu neslin adamı değilim, antipatik dersin. Söyleyecek çok şeyin olur da kursağında kalır. Sen de sözün bittiği yerde bir eyvallah dersin. Bir sigara yakarsın, biraz hayal edersin. Önce bir isyan eder, sonra da şükredersin. Bir gün o çok güvendiğin terazide şaşar. Şeytan kulağına fısıldar, bu fikre ne dersin?
Var ya.
Sevdaya dahil mi bu içimdeki ateşte? Niye kendimi görüyorum sokaktaki keşte?